Herkese selam. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Demeyecek misin oradan? <laughs>
Arkadaşlar selam. Gelin.
Şu an e, Keçiören'e geldik. Şelalelerin o taraftayız. Ve burada bir cam teras varmış. Geçerken gördük. Acayip ya, korkunç. Şunun yani şu an e, kameraya belki yansıtmıyordur pis olduğu için ama şu an alt bomboş. Ben sona kadar varamayacağım ama Hüsnü sonda.
Gel gel. Vallahi gel.
Ya çok korkunç duruyor.
Gelirsin ya. Bir şey olmaz, bak ben buraya kadar geldim.
Of. De- yani deneyemeyeceğim ya, yok. Aşağı kısmı görüyor musunuz? O e, Keçiören'in büyük şelalesinin, telefonu düşürmeden bir göstereyim. E, üstündeyiz, cam terastayız. Cam teras sallanıyor, çok korkunç. Hüsnü zorla beni getirdi sona.
Gel cama bas bir de. Basabiliyor musun?
Yok, ben köşede durayım.
Ben gidiyorum o zaman.
Dur, beni almadan gitme. <laughs> Cam terastan Estergon Kalesi tarafına çıktık. Gerçekten Keçiören'in e, belediyesi çok güzellikler yapmış. Hüsnü arkamda gülüyor. Neye gülüyorsun? <laughs> Neye gülüyorsun?
Güzelliğe gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Şurada da çok güzel. Her yerde bir şelale, yapay bir şelaleler yapılmış. Gerçekten harika görüntüsü var. Şimdi kalede bir kahvaltı yapalım.
Ağaçlandırma da iyi.
Aç, acıktık.
Geçelim. Hadi.
Şimdi kalenin iç tarafına doğru girelim dedik. Yukarıda Özbek sofrası varmış. Ama ben burada teraslı bir kısım var diye görmüştüm. Oraya ilk bakmak istiyorum. Kalenin iç tarafı o kadar güzel yapmışlar ki içeride bir akvaryum var. Ee, ve alta doğru taşları falan akvaryum şeklinde yapmışlar. Şu yukarıdaki akvaryumu gördün mü sen?
Evet evet.
Harika yani. Bilmiyorum, çok ihtişamlı.
Büyük bayağı.
Çok güzel. Çok güzel. Kartaltepe mesire alanına geldik şimdi. Ee, bu Estergon Kalesi'ndeki kahvaltı on ikide bitiyormuş. O yüzden orada maalesef kahvaltı yapamadık. Şimdi bu tarafa geçtik. Burada kendimiz bir şeyler alıp kahvaltı yaptık. Gerçekten buradaki ya, <laughs> Keçiören şelale kenti diyebilir miyiz? Her yerde bir şelale var. Burada e, bu deniz şeyin, deniz bisikleti demeyeyim de ne, göl bisikleti işte. E, yirmi dakikası altmış liraymış. Birazdan da e, herhalde Türkiye'nin ya, bu Ankara'nın en büyük dağ kızağı, bayağı büyük bir dağ kızağı. Şurada da bakın çıkıyor biri. Görüyor musunuz? Ee, ona bakacağız. Onun fiyatını soracağız. Belki bineriz. Binersek paylaşırız.
Şelale kısmına yaklaştık. Düden şelalesi gibi akıyor. İnsanlar da böyle yakından biraz geçip herhalde biraz da su serinliğini hissetmek istiyorlar. Gerçekten güzel, böyle farklı bir alan yapmışlar. Ee, Ankaralılar ve Ankara'ya gelip de görebilir herkes ya. Bayağı güzel yani, öneririm. Yukarıda mesire alanları, burada şelale, dağ kızağı, bisiklet gerçekten güzel yani. Ee, mesire alanları on ikide gelmemize rağmen dolmuştu. Bayağı erken gelmek gerekiyor. Şöyle küçük bir alan zaten. yirmi dakikada git gel yaparsın yüksek ihtimal. Buraya bile su geliyor.
Değil mi? Vuruyor.
Suyun rengi videoda daha güzel çıkıyor ama yakında o kadar güzel değil. Dağ kızağındaki sıraya bakın. <laughs> Şurada da foto çekiyor adam şuradaki kutuda. <laughs> Bayağı sıra var ama bakın şöyle kayışı görelim.
Yavaş geliyor ama.
Bunlar frene basıyor olabilir. Şimdi şuradan dönüşünde anlarız. Ha, oradan da çekiyor bak. Her türlü bir çekiş var. Çok frene bastı fotoğraf çekinelim diye bence. Sence? Bu kadar yavaş gitmemeleri <laughs> lazım.
Bence de. <laughs> Yavaş yavaş niye koşuyorsun?
Bak. Dağ kızağının fiyatları da böyleymiş. Ama çok sıra olduğu için binmeyeceğiz galiba.
Evet evet çok bayağı sıra var. Hatta sırayı göster. Az önce göstermiştim.
Aynen. Kayanlar da zaten bir, bir arkadan vurma gibi bir durum da oldu. İlginç bir şey. Neyse, o zaman kanala abone olmayı.
Ha, kızağın örneği de bu.
Evet, kızağın önündeymişiz. Stop. O zaman kanala abone olmayı, kendinize iyi bakmayı, yorum yapmayı.
Yorum yapmayı, desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.